Bir seviyeye silah ulaşmıştı. Bu geleceğin silahı mikroptur. Buna Amerika hazırlanıyor.
Bu genetiği değiştirilmiş organizmalar bunların içinde mi?
Tamam. Birisi bu silahtır, birisi bu mikrop silahıdır. Mesela Amerika şarbon üretip saklıyor.
Evet.
Bu Çin ve Hindistan içindir. İkincisi de silahta gıdadır. Yahudi geçen asırda parayı ve felsefeyi kullandı. Bu asırda bu mikrop ve gıda bu iki silahın önüne geçmiştir.
Gıda. Evet.
Daha kolaylıkla insanları ifsad edecek.
Evet.
Kendi hegemonyasını. Lakin Allah-u Azimüşşan'ın kanunu icabıdır. Bir şey kemale vardı mı zevale döner. Gece karanlığı en had safhaya vardı mı üç beş dakika orada durur, dönüş başlar. Ve sonuna doğru hızlanır. Yahudi de gücünün zirvesine yükselmiştir. Dönüş başlamıştır. Onun maksadı hasıl olmayacak. Peygamber aleyhissalatü vesselamın bizi tebşir ettiği üzere her Yahudi bir taşın arkasına saklansa, burada bir Yahudi saklandı, gel Müslüman bunu öldür diye taş dile gelecek. Bunun manası nereye saklansa kurtulamayacak. Gar diye bir ağaç var. Yahudiler hem İslam'a inanmazlar hem de İsrail'de her evin önünde bu ağaç vardır. Peygamber o ağaç müstesna diyor. Bir de cephe, Batı cephesinden bakalım. Peygamber aleyhissalatü vesselam her iki Roma'da fethedilecek diyor. Hangisi evvel ya Resulallah? Konstantin'in şehri evvel. Fatih İstanbul'u fethettikten sonra Otranto'dan İtalya'yı fethe başladı.
Evet.
Ama onu Yakup Paşa adında Jacob asıllı Yahudi sert tabip öldürdü, zehirledi. Bugün e, zehirlenerek Fatih'in öldürüldüğü kullanılan ilaçla çıkmıştır. Babinger'in e, şeyde e, Katolik merkezinde papalıkta yaptığı tetkikat sonunda yazdığı yazılarla da sabittir. Ee, oğlu ikinci Beyazıt Cem vakası dolayısıyla geriye çekilmiştir. Fatih Roma'yı fethe azmediyordu.
Hazırdı. Evet.
Bu kadar zaman geçmiş olmasına rağmen peygamberin vaadi haktır. Batı Roma fetholacak ama belki de silahla değil. Belki de İslam'ı internet vasıtasıyla ilmi terakki sonunda Kur'an'ın hakikatleri daha bariz bir şekilde ortaya çıktığı, çıkması sebebiyle olacak.
Evet.
Mesela Boris Mukavil diye bir Fransız cenin alimi. Mukaddes kitaplar ceninle ilgili ne yazıyor diye bakıyor, İncil'de bir şey yok. Bakıyor Tevrat'ta bir şey yok. Bakıyor ki Kur'an'da ana rahmindeki çocuğun Teşekkülünden doğumuna kadar bütün safhaları bugünkü tıbbi gerçeklere göre anlatılıyor. Anlatsam uzun gider.
Evet.
Adam diyor ki bin dört yüz yılın evvelin bilgisiyle ananın rahminde çocuğun baş aşağı durduğu bile bilinemez. Bu semavi kitaptır. Allah tarafından gelmiştir ki o bilgiyi bir ümmi peygamberin değil, o zaman aliminin bile bilmesine imkan yok. Bu adam Müslüman oldu. Cenin alimi. İşte bunun gibi Terakkiyat-ı Fenniye'nin Kur'an'a mutabakatını öğrendikçe Batı'da seçkin kafalar, Grodi gibi bir zaman Marksist olan bir adam bugün Yahudi aleyhine kitap yazıyor. İslam asırların önünde gidiyor. Geleceğin dinidir diyor. Daha pek çok delille sabittir ki Batı İslam'a gebedir.